Belediyeler Birliği ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar geliyor büyük alkışlarla.
Geçen günleri beraber başardık bir mucizeleri. Dolar yükseldi tam da altına. Pandemi, deprem, ne yapsın bu halk? Beklemez, hak yemez Zeydan Başkan'a. Hesabı düzeltti bir kez Adana. Yemez, hak yemez Zeydan Başkan'a. Hesabı düzeltti bir kez Adana.
Evet, ben de sevgili kardeşlerim, sevgili bacılarım, çok değerli mahallemizin güzel insanları, güzel evlerden yeni doğana kadar değerli vekillerim, belediye başkanımız, kadın kolları başkanımız, ilçe başkanlarımız, çok sayıda muhtarımız var, yol arkadaşımız hepsi, çok değerli meclis üyelerimiz. Ben hepinizi en içten duygularla selamlıyorum. Hepinize çok teşekkür ederek konuşmama başlayayım. Şimdi insanın kendi memleketine çok sevdiği, doğup büyüdüğü bir yere ve çok sevdiği o halka hizmet etmesi ne kadar ulu bir şey, ne kadar kutsal bir şey, ne kadar mutluluk verici bir şey, bunu ancak ben bilirim. Hani bana dünyayı verseler bu kadar çok mutlu olmazdım. Hep söylüyorum ya, ben tipik bir Adanalıyım. Hep söyler zaten. Bir önceki şarkımız Adana gibi başkan. Bütün özelliklerim Adanalılara benzer. Her hareketi aynı Adanalı gibi diye Adana gibi başkan dediler bana. Bu aslında sizleri sevgimden ve Adana'ya çok ciddi hizmet aşkıyla yanmamdan kaynaklı bir şey. Bu herkese nasip olan bir şey değil. Ve herkese nasip olmayan bir şey daha söyleyeyim. Çocuklar, gençler, kadınlar, Adana halkı o kadar çok bana destek verdi ki, o kadar aramızda bir sevgi bağı oluştu ki, bu kadar destek, bu kadar sevgi asla hiçbir belediye başkanına nasip olmadı. Bana bunu yaşattığınız için hepinize teker teker teşekkür ediyorum.
Bu tabii aynı zamanda bize büyük bir sorumluluk da yüklüyor. Ama biz bunun altından kalkmasını da biliyoruz. Bakın, şimdi bu bir örnek. Benden önce bu yok muydu? Vardı. Benden önce burada yağmur suyu sele dönüşmüyor muydu? Dönüşüyordu. Ama bunu çözmek sadece ve sadece bu kardeşimizin aklına geldi. Ve neredeyse Adana'nın her karışını çok çok iyi bildiğim için, sürekli mahallelere girip dertleri dinlediğim için, bizzat ben yaşadığım için bu sorunları bilerek yapıyorum. 4 mahalleyi kurtaracak bu çok değerli bir projeyi gerçekleştirdik. Ve bir yıl içinde şükür her işimiz neredeyse bitmesi gereken sürenin çok altında bitiyor. Bakın alt geçitler. Biz tanıştırdık Adana'yı. Belediye başkanlarının yaptığı alt geçit yoktu. Biz yaptık E5'in üstünde. Ve 75 günde, 90 günde mucizevi sürelerle. Şimdi devasa bir alt geçit yapıyoruz. Öğretmenler Bulvarı'nın girişinde yaklaşık 100-120 günde bitireceğiz. Çünkü o çok daha büyük bir iş. Şimdi Ayhan Başkan söyledi. Burada sizi selden kurtarıyoruz ama artık suyun çok sıkıntı olduğu bu günlerde, küresel ısınmanın susuzluğu da susuzluğu da birlikte getirdiği bu günlerde suyun bir damlası bile çok önemli. Ve şunu söyleyeyim, yağmur suları en verimli sulardır. Alüvyonlu toprakları sürükler, ovanın esprisi de oradan kaynaklanır. Verimin yüksek olmasının nedenlerden bir tanesi verimli topraklarımızın olduğu kadar yağmur sularının alüvyonlu yani verimli toprakları sürükleyip gittiği içindir. Peki ne oluyordu bunlar? Heba oluyordu. Heba oluyordu. Yani yağmur suları sel hiçbir işe yaramıyor. Ne göle ne nehire, hiçbir yere gitmiyordu. Şimdi biz bunları yine sulamada çiftçilerimizin kullanacağı çok önemli ve her şey içinde olan bitkinin ne ihtiyacı varsa onu barındıran suyları çiftçiye ulaştırıyoruz. Bakın ben söyleyecektim, videoda söylemişler. Hani birazcık uzun sayılırız ya, benden de uzunları var tabii ama bakın şu baksı görüyor musunuz? 2 metre çapında. 2000 bilim demişler de 2000 bilimi pek anlayan olur olmaz onu bilmiyorum. 2 metre boyunda devasa boxlarla yaptık bu işi.
İhale bedeli 60 bin lira ama fiyat farkı ve KDV ile 105 milyona mal oldu. 105 milyon 1,5 senenin öncenin parası. Bugüne tabir ederseniz belki fiyat artışları falan 200 milyon olacak. 200 milyon ciddi para, önemli para ama bu dört mahalledeki kardeşlerimiz halkımıza feda olsun diyorum ben hep. Buranın bir derdini daha çözmüş olmaktan büyük mutluluk duyduğumu söylemek istiyorum. Şimdi şuradaki ana caddemiz. Yıllardır el değmemiş. Kim yaptı o caddenizi? Yine bu kardeşiniz yaptı değil mi? Evet, daha büyük hizmetler inşallah gelecek. Ve bunları biz aslında her şeye rağmen yapıyoruz. Ekonomik koşulların çok ağır olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Hem ciddi kesintiler var, hem ciddi engeller var ama biz bunları yeniyoruz. Altından kalkmasını biliyoruz çünkü Adana'mızın çok eksiği var, Yüreğir'imizin çok eksiği var ve ne eksik varsa da onları yapmaya çalışıyoruz. Şimdi Ali Başkan demedi, başkan biraz daha fazla Yüreğir'e hizmet yap. Çünkü artık görmeye başladı. Geçen Cuma günü Solaklı'da bir açılış yaptık. Yine Yüreğir Ovası. Bugün burada bir açılış yapıyoruz. Yine Yüreğir. Cuma günü de olağanüstü bir kültür merkezinin açılışını yapacağız. Özgür Mahallesi'nde, bu da Yüreğir. Özgür'den burada arkadaşlar var mı bilmiyorum ama Özgür Mahallesi'nin iki tane çok önemli caddesi vardı. Yıllardır dokunulmaz, yıllardır. Bu kardeşimiz yaptı. Hani Adana tabiriyle cincik gibi oldu. Biz bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz sevgili kardeşlerim. Şimdi bakın 2019'dan bu yana 440 kilometre asbest boru değiştirmişiz. Asbest boru ne demek? Bacılarım biliyor musunuz? Yemek pişiriyorsunuz suyla. Banyo yapıyorsunuz. İçiyorsunuz. Bu asbest borudan geçen sular kanser yapan özelliğe sahip borulardan bahsediyor. 440 kilometreyi değiştirdik. Şimdi arkadaşlara talimat verdim. Burada genel müdür, genel müdür muavinleri Adana'da hangi mahallede olursa olsun ne kadar asbest boru varsa onları değiştirmek için bana bir tablo hazırlayın. Adana'da bir metre asbest boru bırakmayacağım sevgili kardeşlerim. Ben Adanalı kardeşlerim kanserojen etkisi olan, yani kanser yapma etkisi olan borulardan su içmesine tahammül edemem, etmeyeceğim.
94 ayrı yerde böyle yağmur suyu yaptık. Yüreğir'de bakın. İncirli'nin orada sel olurdu. Polis okulunun orada sel olurdu. Başkent Hastanesi'nin orada sel olurdu. Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'nın üstünde iki yerde sel olurdu. Şimdi yaşıyor musunuz onları? Yaşamıyorsunuz. Yüreğir'i söylüyorum ha Ali Başkan. Seyhan'a geçmeyin yani bugün. Yüreğir'de Seyhan'ı konuşmayın. Yani öyle ihmal etmeyiz biz Yüreğir'i. Evet. Şimdi genel olarak bakın. Şimdi Öğretmenler Bulvarı'nın temelini attık. İnşallah çok kısa sürede Temmuz ayı içerisinde açacağız. Sokak köpekleri çok problem. Sokaktaki hayvanlar vatandaşlarımıza zarar veriyor. Biz eskiden bunları topluyorduk, aşılıyorduk. Aşıladığımızda aldığımız yere bırakıyorduk. Şimdi bir yasa çıkarttılar. Alacaksınız, aşılayacaksınız, barınakta kalacak diyorlar. Biz yılda 30 bin köpek aşılıyoruz. 30 bin köpeği saklayacak barınak kurmanız mümkün değil. Dolayısıyla biz yaklaşık 5 bin kapasiteli barınağımızı 10 bine çıkartıyoruz. 3 aşamalı birisini bitirdik, ikincisine başlıyoruz. Evet, tarihimize sahip çıkıyoruz sevgili kardeşlerim. Nerede bir tarih eser, nerede de bir tarihi miras varsa, bina, cami, konak, hepsine sahip çıkıyoruz. Adana'da çok önemli 4 tarihi bölge var. Biri Magarsus Karataş İskender'in uğrak yeri. Biri Tatarlı Tuleyapa'nın, yani ilk kadın anlaşması yapan prensesin olduğu yer. Tepebağ ve Anavarza. Bunların hepsine bu kardeşiniz önceden olmadığı için biz destek oluyoruz. Çünkü oraların kazılarını yapıp dünya mirasına kazandırmamız lazım. Bir şey söyleyeyim, çok uzatmayayım. Arkadaşlarım hepsi konuştular. Şimdi bir şey söyleyeyim şimdi. Bir Adanalı olarak. Eskiden televizyonu açtığınızda ne çıkıyordu karşımıza? Kötü olaylarla anılıyordu Adana, değil mi? Adliyedeki olaylarla anılıyordu. Peki bu kardeşiniz 12 yıldır belediye başkanı. Bu kardeşiniz Adana'nın en güzelliklerini tanıtma noktasında çok gayret ediyor, değil mi? Ve onun sonucunda Adana'nın tarihi kimliği, gastronomisi, güzellikleri, en önemlisi sıcak kalpli misafirperver insanlarını artık dünya daha iyi tanıyor, değil mi? Ve hafta geçmiyor ki televizyonda Adana konuşuluyor. Hiç bu kadar Adana'nın konuşulduğunu güzellikleriyle duydunuz mu bu döneme kadar? Ve biz diyoruz ki Adana turizm kenti olsun, daha istihdam alanı genişlesin.
Sanayi var, ticaret var, gerilese bile ama önemli bir istihdam alanı da turizmdir arkadaşlar. Bir turizm kenti olması çabasını biz 12 yıldır gösteriyoruz ve netice itibariyle onun da faydasını görüyoruz. Festivaller, karnavallar ve bizim televizyonlarda Adana'yı tanıtmamızdan ötürü yeni yeni oteller açıyoruz. Yeni yeni otel talepleri geliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık Adana'ya gelen turistlere oteller yetmiyor, yeni ihtiyaçlar. İşte Adana'nın önü artık açılmıştır. Bundan sonra daha da iyi işler yapacağız kıymetli kardeşlerim. Ben Büyükşehir Seyhan Belediye Başkanı oldum. Yüreğir doğumluyum. Bu benim için büyük bir gurur. Arkasından 2 dönemdir Büyükşehir Belediye Başkanı oluyorum. Şimdi de sizlerin büyük desteği sayesinde Belediye Birliği Başkan Vekili oldum. Seçildim. Ekrem Başkanı boşalttığı yere bunlar, bakın bunlar yani ben Belediyeler Birliği, bütün belediyelerin başkanı oldum diye sevinmiyorum. Mutlu oldum o değil. Mutlu oldum ne biliyor musunuz? Bana güvendiniz, destek verdiniz, seçtiniz diye böyle bir onuru Adana'ya getirdiğim, sizlere getirdiğim için seviniyorum. Şimdi Atakent'te biraz yaklaşmışız. Artık bundan sonra herhalde burada bizi birinci yaparsınız Atakent'te, değil mi? Yeni Doğan'da keza biraz öyle. Yeni Doğan muhtar. Burada da çok işim var ha birlikte. Bu da iyi konuştu bu Ali Üzüm'ün oğlu ya. Ali Üzüm benim ustamdı vallahi. Nerede Ali Üzüm, burada mı? Nerede lan Ali Üzüm? He? Geçmiş olsun. Evet. Sonuç itibarıyla biz bunları konuşurken bir sitem manasında söylediğimi zannetmeyin. Yani şu bir göstergedir ki biz az oy aldığımız yere de çok aldığımız yere de ne ihtiyaç varsa hizmet yapmayı işaret edilmişiz. Biz insanı seviyoruz, Yaradan'dan ötürü. Yunus Emre'nin dediği gibi. Bize oy verse de vermese de insanları seviyoruz, hizmet ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. Ama tabii ki oy verirseniz de iyi olur, daha iyi olur yani. Onu söyleyeyim. Peki. Peki. Evet, gel bakayım.
Pazar yeri var mı Ali Başkan? Var mı yer? Yakında iki yerimiz varsa birlikte yapalım. Bak, kadınları kıramayız. Ben size söyleyeyim. Kadınların daha çok oy verdiği insanlar sürekli seçiliyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız da öyle, Zeydan Karalar da öyle. Kadınlar önemli çünkü. Evet. Evet kardeşim. Emeğine sağlık. Burada çalışan bir kardeşimsin herhalde. Bir şey söylemek mi istiyorsun? Buyur, söyle.
İzninizle. Teşekkür ederim.
Bu da başkan lafını kesti ama neyse.
Estağfurullah başkanım. 2019 yılından bu yana şehrin her metrekaresindeki emeğiniz, gerek üst yapı gerek altyapı çalışmalarınız gerçekten yani gözle görülür gerçekler bunlar. Biz ASKİ'nin görünmeyen aktörleriyiz. Biz arka planda sizle beraberiz. Siz ön planda öncümüz olarak bize yol gösteriyorsunuz. Bu bağlamda ben bütün ASKİ arkadaşlarım, iş arkadaşlarım adına hepinize, daha doğrusu size öncelikle ve tüm Adana'ya çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol canım.
Var olun, sağ olun başkanım, eksik olmayın.
Evet. Evet sevgili kardeşlerim. Şimdi şu devasa baksa bakın. Bu yer altında. Bu ne demek biliyor musunuz? Yer üstünde yaptığımız yatırımların belki daha fazlasını yere gömüyoruz. Derler ki belediye başkanının akıllısı yer altına hizmet yapmaz. Böyle bir şey olabilir mi? Ben bunu tamamen reddediyorum. Yeraltı, yerüstü, nerede ne ihtiyaç varsa onu yapmalı. Ve tam tersi yer altına hizmet aslında daha önemli. Bunları yapmazsak her yağmurda sel yaşayacaksınız. Kanalizasyon, su, hepsi çok önemli. Dolayısıyla işte bir tek işte 100 milyon üstünde yatırım yapıyoruz bir tek bölgede. Her bölgede ne kadar para harcadığımızı artık siz söyleyin. Kıymetli kardeşlerim, hayırlı uğurlu olsun. Allah bizi mahcup etmesin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bizim açılışlarımızı izlemeye devam edin. Dedik ya, Cuma günü Özgür Mahallesi'nde devasa bir kültür merkez açacağız. Hemen ardından Kozan'da yaptığımız bir cami açacağız. Hemen ardından Kozan'da yaptığımız 3 köprüyü açacağız. Hemen ardından şehir hastanesinin orada o kaos trafiğe takılmasın diye hasta kardeşlerimiz için yürüyen merdivenli bir yaya geçidi yapacağız. Yürüyen merdivenli alt geçidi de ilk kez bu kardeşiniz Adana'yla tanıştıracak. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bir teşekkür çiçeğimiz var. Sayın Başkanımıza takdim edilecek.
Ve hızlıca açılışımıza geçiyoruz. Protokolümüzü, sayın vekillerimizi, kadın kolları başkanımızı, gençlik kolları başkanımızı ve ilçe başkanımızı lütfen davet edelim. Muhtarlarımızı tabii ki. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Sevgili mahalle sakinlerimiz, bugün bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. En yakın zamanda farklı bir açılış töreninde tekrar sizlerle buluşmayı ümit ediyoruz. İyi akşamlar.